2019-2020 sezonunu bitirmiş bulunmaktayız.
Boluspor Teknik Direktörü Fırat Gül düzenlediği basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Göreve geldiği günden itibaren gösterdikleri performansı değerlendiren Gül, sezon bitimine kadar kendisi ve ekibini başarılı bulduğuna dikkat çekti. Boluspor'un TFF 1. Lig'de sezonun son maçı olan Eskişehirspor karşılaşması sonrası Boluspor Başkanı Necip Çarıkçı'nın yapılacak yeni kongrede aday olmayacağını açıklamasının ardından Fırat Gül de ayrılık sinyalleri verdi.
Boluspor'a ilk geldiğimiz süreçte çok krizli bir dönem vardı. Yani ekibimle ben son 10 hafta, ligin bitmesine son 10 hafta kala göreve başladık. Göreve başladığımız sürenin öncesinde çok ciddi ve sıkıntılı bir dönem yaşanmıştı. Yani 15 hafta boyunca galip gelememiş ve psikolojik olarak yıpranmış durumdaydık. Sonuç itibariyle Boluspor ligde kalmıştır. Bizim için en önemli nokta buydu.
Boluspor Teknik Direktörü Fırat Gül, Boluspor'da TFF 1. Lig'in 25. haftasından sezon sonuna kadarki süreci değerlendirdi.
15 hafta boyunca galip gelememişsiniz. En yakın rakibinizin 4 puan gerisindesiniz. Haftalarca sıkıntılı bir süreç yaşanmış ve bu sürecin içinde krizli bir takım vardı. Şimdi baktığımızda biz ilk geldiğimizde genel duruma baktığımızda 10 haftalık bir periyot vardı önümüzde. Bu 10 haftanın 6 haftası deplasman, 4 haftası iç saha maçıydı. İlk Giresunspor maçını ayrı bir kenara koyuyorum. Giresunspor maçı çünkü bizim için çok fazla süremiz olmayan bir maçtı. 2 gün antrenmana çıktık. Cumartesi, pazar. Pazartesi günü maç oynamak zorundaydık. Ama onun dışındaki 9 tane maçta hata yapma lüksümüz yoktu. Yani oyun planı anlamında, oyuncu tercihi anlamında, onun dışında genel maç stratejisi anlamında hata yapma lüksümüz yoktu. Çünkü takım bir krizin içindeydi ve bu krizden bir şekilde çıkmamız gerekiyordu. Ancak bizim ilk geldiğimiz günden beri söylediğimiz tek şey vardı. Boluspor'un ligde kalması gerekiyordu. 9 haftalık süreçte bizim bir şekilde skor almamız gerekiyordu. Skor almak için de bazı maçlarda oyunun savunma tarafını, bazı maçlarda hücum tarafını, bazı maçları daha dengeli oynayarak, bazı maçların içinde oyun içinde bölüm bölüm plan değişikliği yaparak skor almamız gerekiyordu. Sonuç itibariyle Boluspor ligde kalmıştır. Bizim için en önemli nokta buydu. Burada ama şunu söylemek lazım. Oyun planı, strateji, oyuncu tercihi, bunların ötesinde olan bir şey var. Oyuncularımızın bütün maçlarda sahada olan, sonradan giren, sahanın kenarındaki bütün oyuncularımızın %100'üyle ağanın içinde olmasıydı. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü bir dirilişe ihtiyacımız vardı.
Gül, pandemi dolayısıyla liglere ara verilen süreçte takım halinde antrenman yapabilme şansı buldukları için avantajlı olduklarını belirtti.
Pandemi sürecinde 3 aylık bir süreç yani bizim için zor olmadı. Çünkü şöyle bir avantajımız vardı bizim. Yani başkanımız ve yönetimimiz artı kulübümüzün şartları, şehrin lokasyonundan dolayı belli avantajlarımız vardı. Bu avantajları kullanmamız gerekiyordu. Çünkü birçok takım video konferans aracılığıyla evlerde antrenman yaparken biz takımımızın hemen hemen tamamıyla tesislerimizde antrenman yaptık ve bunu lige taşımayı başardık. Bu bizim için çok önemliydi.
Fırat Hoca son 10 haftada 15 puan topladıklarına vurgu yaparak geçirilen süreçte emeği olan herkese teşekkür etti.
Biz 24-25. hafta geldik, son 10 hafta. 24 haftada 18 puan almış bir takım 10 haftada 15 puan aldı. Bu çok ciddi bir başarıdır. Burada herkesin emeği vardır. Herkesi takdir etmek lazım. Emeğe de saygı duymak lazım.
Boluspor Teknik Direktörlüğü görevine devam edip etmeyeceği yönünde sorulan soruya ise istifa etmek gerekirse edeceğim diye cevap verdi.
Bu süreçte bana yakışan neyse ben onu yapacağım. İstifa etmek gerekiyorsa istifa edeceğim. Ben görevimi tamamladığımı düşünüyorum. Bundan sonra da yani o kararı verdikten sonra da artık herkesin hakkında hayırlısı.